Evet, Pusula Yatırım'ın değerli izleyenleri, hepinizle bir pazar yayınında daha beraberiz. Evet, inanılmaz bir haftayı geride bıraktık. Sizlerin de bildiği üzere altın ve gümüşte inanılmaz sert düşüşler gördük Cuma günü. Perşembe başlayan bir düşüştü, Cuma devam etti. Ve geldiğimiz noktada o kadar çok anlatılacak ve söylenecek söz var ki, yani geldiğimiz noktaya bakalım. Gümüş tarafına baktığımda 84.7 dolardan kapatmışız. Yani Perşembe günü gördüğümüz en yüksek seviye 121.6 dolar ve 84.7 dolardan kapatmışız. Ons altına bakıyorum 5595 dolara, yani 5600 doların sınırına kadar gelmişiz ve 4694 dolara kadar, yani neredeyse 1000 dolarlık bir düşüş var. Neredeyse değil, tamamen 1000 dolarlık bir düşüş var ve 4865'ten kapatmışız. Şimdi önce şununla bir başlayalım. Yani haftanın geneline baktığımızda hatırlarsanız sizinle bir Fed yayını yapmıştık. Ve Fed akşamı ilginç olan fiyatlamanın altın ve gümüş tarafında olduğunu söylemiştim. Diğer varlıklardan Fed bir sürpriz yapmadı. İşte faizleri sabit bıraktı. İşte Powell'ın söylemlerine de bakarsak net net de çok böyle piyasanın altın ve gümüşün fiyatlayacağı kadar bir aslında güvercinlik yok ama piyasa şöyle fiyatlıyor. Artık hani Fed sürpriz yapmadı, ayağıma çelme takmadı, ben önüme bakarım fiyatlamasıyla gidiyor demiştik ve ertesi sabah bir kalktık. Artık o fiyatlamayla altında ve gümüşte yeniden GMSTR tarafında da yeniden rekorların yukarı doğru gittiğini gördük. Fakat Perşembe akşamı saat 5'e doğru ya da 5'i biraz geçtiğinde çok sert satış geldiğini gördük. Şimdi neden bir kere önce şu sorunun cevabını verelim. Bu düşüş niye oldu? Şimdi bu düşüşün hem teknik hem temel nedenleri var. Bir kere yayınları yaparken sizle hep şunu paylaştım. Bakın, trendde kalmayı sağlayacak şekilde de strateji verdim size. Özellikle düşük riskliler ve yüksek riskler için trend var. Trend güçlü gidiyor. Güçlü gittiği sürece de işte şu seviye üzerinde kaldığı sürece ek alım yapabilirsiniz. Ama bu seviye üzerinde değilse alım yapmayı önermiyorum şeklinde söylemiştim. Hatta şunu da söyledim. Özellikle GMSTR tarafında çok düşük riskli profiller için işte her %5'lik yükselişte portföyün tamamı değil ama bir kısmından kar almak da bir strateji olabilir demiştim. Hani bunu söylerken de tedirgin söylüyorum çünkü bütün yatırımcılar üstüne alınabiliyor. Üstüne alınmasınlar ama düşük riskler bunu da yapabilirler demiştim. Ve aşırı alım koşulları var. Hatta dönem dönem bunu söylerken tedirgin oluyorum. Hocam bizi korkutuyorsunuz diyorsunuz ama hatta şu cümleyi de kurdum. Hani bu benim boynumun borcu, bunu söylemek zorundayım. Ama dikkatli olalım. Ama artık son 2 ayda bir miktar ezberler de bozuldu. Belli seviyelerin üzerinde de trendde kalmanın ama çok kademeli bir şekilde, yüklü olmayacak şekilde bulunmanın ve mümkünse öyle varlıklar almalıyız ki örneğin gümüş tarafında, altın tarafında hemen alıp hemen satabileceğimiz, stop loss koyabileceğimiz varlıklar olursa çok daha iyi olur şeklinde uyarılarımızı da yapmıştık.
Şimdi önce şu sorunun cevabıyla bir başlayalım. Altın, gümüş niye düştü? Şimdi benim o gün takip ettim. Hatta ben bunu Twitter'da da paylaştım. Araştırdım. Yani özellikle Perşembe gecesi bu niye düştü diye. Şimdi hatırlayalım, Perşembe günü Amerika'nın Microsoft bilançosu geldi. Yapay zeka kaynaklı bir tedirginlik var zaten Amerika'da. Bilanço beğenilmedi. Hatta Microsoft hissesi %10 düştü. Dolayısıyla Perşembe günü endeksler açıldıktan sonra Amerika'da ilk etapta değil ama belli bir süre sonra belli bir satış geldi. O satışın arkasında özellikle pozisyon kurtarma adına bazı kesimlerin altın satışına gittiği yönünde bir takım iddialar vardı. Bunlar iddia. Şimdi ikinci iddia şu: Kevin Warsh, yani açıklanan Fed başkanı adayı, Perşembe günü Beyaz Saray'a gidiyor. Tabii bu basına sızmamıştı. Birileri bunu önden bildiği iddia ediliyor Amerikan basınında. Birileri bunu önden biliyordu. Warsh ismini de piyasa şahin fiyatlayacak. Dolayısıyla da bunun getirdiği bir etkiyle birlikte önden alanlar, işte bu anlattığım margin call meselesi sebebiyle ikisiyle birleşince altın gümüşe bir satış geldi. Şimdi satış geldi. Dikkat ederseniz bakın asıl satışın büyüğü cuma günü geldi. Perşembe günü gelmedi. Perşembe günü mesela hemen not almışım ben. Mesela Perşembe günü ons 5595'ten 5110'a düşmüş. Oradan tepki vermiş yaklaşık 200 dolar. 5395'te kapatmış. Bir tepki gelmiş. Gümüşe bakıyorum. Perşembe günü 0.39 düşmüş. 121.6'dan 105 dolara kadar düşüp tepki vererek 116.1'den kapandığını görüyoruz. Hatta Perşembe günü bir yayına katılmıştım ben akşam. Bir ana habere. Orada demiştim yani şimdi bir tepki geldi ama bir izlemek lazım, bir görmek lazım. En azından şimdi bu tepkinin gelmesini izleyeceğiz. Eğer bu tepki devam ederse belki de hani satışların burada bittiğini söyleyebileceğiz demiştim. Fakat Cuma günü hareketin hepten güçlendiğini gördük. Şimdi ilk etapta benim yaptığım araştırmalarda benim gördüğüm nedenler bu. Şimdi bir de şu var tabii, yani tamam temel nedenler var ama şimdi bu temel nedenin bu kadar güçlü düşüş yaratması, bunlar bahane aslında. İşin biraz bahanesi. Warsh isminin olacağı bilinmiyor muydu? Daha önce kaç defa piyasada Polymarket tarafında Warsh ismi çok güçlü fiyatlandı. Elbette ki bu işin bahanesi. Burada çok aşırı alım koşulları var. Rasyonelitesinin ötesine geçen, hani dediğimiz gibi FOMO etkisi dediğimiz artık irrasyoneliteye benzer hareketler vardı ve aşırı alım koşulları vardı. Hatta GMSTR için demiştim ki size hatırlarsanız yayında, bir varlıkta bu 10 yılda bu kadar aşırı alım ya görülür ya görülmez. 10 yılda, en erken 10 yılda bir görülür. Öyle bir artık köpükten ve öyle bir çok aşırı alımdan bahsediyoruz. Dolayısıyla da bir yerde bir bahaneyle, o ikisi bahane aslında, burada satışın geldiği yönde bir ibare var. Şimdi hafta sonu analizlere yeniden baktım. Bir diğer iddia var. İddia da şudur: JP Morgan'ın 121 dolardan short pozisyonlarını kapaması. Tam da 74 dolarda kapadığı söyleniyor. 74 dolarda kapadı short pozisyonlarını. Zaten piyasada bakıyorum mesela gümüş tarafında Evet, yani o seviyelere yakın en düşük seviyeleri gördüğümüzü görüyoruz. 78 dolar, pardon bu arada düzeltiyorum. 78 dolar tarafında piyasa dengeleniyor. Dolayısıyla JP Morgan işte bu 75 dolarlar civarı pozisyonu kapadıktan sonra artık düşüş bitiyor. Dolayısıyla hafta sonu piyasa biraz buraya döndü. JP Morgan manipülasyonu, büyük bankaların short pozisyonlarını kapama kaynaklı burada bir manipülasyon hareketi var. Tabii bu manipülasyon neyi tetikledi? Mesela örneğin şöyle örnek vereyim. Biliyorsunuz yatırımcılarımız var. Çok yakından takip ettiğimiz GMSTR'sini gümüş alıyorlar. Arıyorlar bizi. Cuma günü bütün gün benim böyle hareketli geçti. İnanılmaz çok hareketliydi. Alalım mı satalım mı? Dolayısıyla pozisyon kapatmalarla da geçti. Onun için mesela çok yakından ben kendi adıma da ben de bir yatırımcıyım sonuçta. Ben de mesela Cuma günü GMSTR tarafında son aldığım pozisyonları kapattım. Kademeli kademeli kapama noktasına gidiyorum. Yatırımcılara da bu noktada tavsiyeler verdik ve bu noktada takiplerimizi yaptık. Çok yakın maliyetleri özellikle kapattık. Kar alımını yaptık mesela GMSTR tarafında ve gümüş tarafında. Dolayısıyla bu panik satışını da gündeme getiriyor. Yani sadece short pozisyonu kapama değil. Zaten burada bir köpük vardı, aşırı yükselmişti. Düşüş bir de belirginleşince hepten satışların hızlanması bu durumu gündeme getirdi. Dolayısıyla anlaşılan o ki JP Morgan tarafında ki bu manipülasyonun asıl bu düşüşü tetiklediği görülüyor. Onu söyleyeyim, paylaşayım. Bunlar iddialar tabii. Ne kadar hepsi net doğrudur, bunu bilebilmek çok kolay değil. Ama en azından gerek yurt içi gerek yurt dışındaki analizler ve iddialara baktığımda JP Morgan iddiasının oldukça öne çıktığını, manipülasyon iddiasının öne çıktığını görüyorum. Şimdi gelelim tabii kıymetli soruya. Herkesin merak ettiği soru. Peki bu düşüş devam eder mi? Altın ve gümüş tarafında. Şimdi net bir şekilde şimdi öyle bir noktadayız ki yani bir makroekonomik veri gelmiş de ve bu nedenle düşüş olmuş. Yani rasyonel bir hareket yok burada elbette. Çok farklı bir konjonktür. Yorum yapmak, net bir şey söylemek hiç kolay değil ama ben nacizane kendimce, kendi mantığıma uyan şekliyle yorum yapmaya çalışacağım. Şimdi onsa bakıyorum. Ons gümüş 6099 6000 pardon 4696 dolar en düşük seviyesini görüp oradan tepki vererek 4865 dolardan kapamış. En tepeden değil ama haftalık bazda baktığımızda %2.3'lük bir düşüş var. Bana diyor ki trend ons tarafında 4952 üzerinde hacimli bir kapanış gelmeden tam anlamıyla düşüşün bittiğini ben söyleyemem. Dolayısıyla şu an altında da gümüşte de net bir şekilde düşüş bitti demek için erken. Piyasayı 1-2 gün bence izlemek gerekir. Acele etmemek gerekir. Bu beni nereye götürür? Soru şu: altın alalım mı? O kadar çok mesaj attı ki yatırımcılar aradılar ki. Hocam düştü gümüş, düştü altın, düştü GMSTR, alalım mı? Hayır. Ben şu an ne altında, ne gümüşte, ne GMSTR'de, ne S1'de alımı önermiyorum. Çünkü henüz düşüşün bittiğinden emin değiliz. Mesela neresi kritik nokta?
Ons tarafında 4800 mesela çok önemli. Buranın altında biraz artar satış baskısı. Ama benim için ana baktığım yer kabaca 4650 dolar. Hatta 4700. 4700 dolar altına inerse satışın daha da hızlandığı bir süreç olabilir. Onun için birazcık daha riski yüksekler için 4800 dolar izlenebilir. Biraz daha riski düşükler için ya da riski yüksekler, riski düşükler için 4800 üstüdür. Buranın altına gelmeye başladığında kısa vadeli altın tutuyorsanız kar alımını bence düşünebilirsiniz. Uzun vadeliler, hele ki fiziki, şimdilik bence hiçbir şey yapmasınlar. Bence bir bekleyelim. Ama kısa vadede alsattan para kazananlar, pozisyonlananlar için ilk etapta 4800 ama artık daha böyle tahammül edeceğimiz yer 4700. 4700 doların altına sarkmalarda, hatta 4650 dolar altında satışların biraz daha aşağı geldiği görülebilir. Onun için alımı hiç önermiyorum. Net net de ne kısa vadede ne uzun vadede ne altında ne gümüşte önermiyorum. Satım konusunda da birazcık bu yatırımcının bakış açısı burada uzun ve kısa vadeli olup olmamanıza göre değişir. Bence uzun vadeliler, fiziki tutanlar acele etmesinler, beklesinler ama kısa vadede dediğim gibi pozisyon taşıyanlar için, hele ki birazcık böyle buralara yakın maliyetlerde taşıyanlar için 4800 bir destektir. 4700 de artık bence son destektir. Hatta biraz daha riski yüksekler için 4650, artık 4650 altında kalıcılık durumunda biraz daha düşüşler belirginleşebilir. Bakalım tepkinin devamı gelip biraz daha böyle dengelenme çabası mı olacak? Tabii bu şunu gündeme getirir. Yani yakın vadede evet bir toparlanma elbette ki olabilir ama hani yakın en azından çok kısa vadede tekrar çok güçlü yükselişler gelebilir mi? Yani yatırımcı nasıl reaksiyon verecek? Burayı takip edeceğiz. Şimdi gelelim gram tarafına. 6804'ten kapatmış gram altın tarafına baktığımda. Şimdi şuradan analizine bir bakayım. Evet, haftalık bazda %3'lük düşüş var. Tabii en tepeden değil bu. Geçen haftaya göre. 6558'e kadar TL'ye kadar gerilemiş. 7811 TL'de gördüğü en yüksek seviye. 6804'te. Şimdi gram altındaki teknik onsa göre bir tık diyorlar ya, bir tık daha olumlu görünüyor. Kısa vadeli toparlanmanın birazcık daha onsa göre birazcık daha güçlü olduğunu görüyorum burada. Fakat 6900 alım önermiyorum dediğim gibi. Gram altında da kısa vadede uzun vadede de şu an alım önermiyorum. Ben 6940'a bakarım. Önce bir 6940 üstünde tutunmayı beklerim. Ama riskiniz düşükse, daha emin olmak istiyorsanız 7050 TL üzerinde hacimli bir kapanış görüyor olmamız lazım. Yani bu 7050 üstünü görmediğimiz sürece, hatta biraz daha riski yüksekler için 6940 üstü kapanışı seviyeleri görmediğimiz sürece gram altında tamamen düşüş bitti diyemeyiz. Onu çok net bir şekilde söyleyeyim. Onun için tepki yükselişi var fakat zayıf, hacimsiz bir tepki yükselişi olduğunu görüyorum. Onun için net olarak burada da düşüş bitti diyemiyorum. Buradan alırsınız burası dip diyemiyorum o nedenle. Onun için birazcık daha ama dediğim gibi onsa göre hareketin birazcık daha böyle toparlanma isteğinin güçlü olduğunu görüyorum. S1'e geliyorum. Gap'li bir açılış yaptı. Bu iyi olmadı gap'li açılış. 85.5. Orada da 79.6 benim için önemli bir destek. Buranın altında çok hızlı 74'lere gideriz. 74 zaten gördüğümüz dip. Zaten hani biliyorsunuz geçen sefer hani teknik olarak söyledim ama hani şu an mesela gramın %1 olduğu için 68'li seviyelere kadar düşme ihtimali olabilir zaten. Ama 74 aşağısında zaten dediğim gibi yani hani oranın dip olduğu için orada da şimdilik alımı önermiyorum. Ne zaman orada bir alım koşulları oluşmaya başlayacak? 93 dolar üzerinde bir kapanış, hacimli bir kapanış. O zaman oturup konuşuruz. Acaba alalım mı şeklinde. Yani orada da yatırımcının artık çok iştahı biliyorsunuz azaldı. Bakın altın zirveye gitti. Ons altın S1 güçlü düştükten sonra altın zirveye gitti. Ons altında o havayı göremedik. Günlük %1, %2. O eski havası kalmadı. Onun için şimdilik orada da kesin bir şekilde. Şimdi mesela muhtemelen söyleyeyim pazartesi S1 gene taban açılacak. Gene GMSTR'de güçlü düşüşleri bence pazartesi günü göreceğiz. Şimdi gelelim gümüş tarafına. Gümüş tarafına da baktığımda açıkçası yükselmek, yani belli noktalardan, belli destekten tepki vermeye çalışıyor bu düşüş sonrası. Fakat yükselişlerin çok dirençle karşılaştığını görüyorum. Dolayısıyla hani teknik olarak bakarsam teknik diyor ki net şekilde hala yön negatif olmaya devam ediyor diyor. O nedenle yükseliş hareketleri de kar alma, düzeltme olarak şu an kalıyor. Orada da neye bakarım ben? Orada şuna bakarım. 82.2 dolar altında kalıyorsa baskı daha da artar. Satış baskısı daha da aşağı doğru gidebilir. Onun için burada birazcık daha böyle toparlanma emaresini görmem için benim kabaca 88 ve 90 dolar üzeri tutunmayı görmem lazım. Onu gördükten sonra acaba alayım mı şeklinde. Onu bir görelim. Ondan sonra da şunu tartışmak lazım tabii. Yani eski zirvesine kolay gidebilir mi? Yeniden o eski havasına altın gümüş dönebilir mi? İlk etapta çok kısa vadede, elbette ki yakın vadede özellikle altın tarafında birazcık daha bakın altın tarafındaki satış gümüş kadar güçlü olmadı. Çünkü hep söylüyorum bakın, hep şunu da söyledim. Dedim ki gümüşte bir düzeltme olursa altına göre gümüşteki düzeltmeyi daha sert bekliyorum demiştim. Sebebi bir, gümüşün zaten kendi özelliği gereği likit olma, arzı az olan bir varlık ve son dönemde gümüş altına göre daha fazla yükseldi ve manipülasyonun daha güçlü olduğu bir piyasa. Altında bir düzeltme de olur, gümüşte de olur ama gümüşte daha sert olur şeklinde de hep söylüyorduk. Dolayısıyla da burada da bir 90 dolar üzerinde tutunmayı bir görmek lazım. Ondan sonra oturup Yani buradan alınır mı? Dediğim gibi piyasayı bir iki gün takip etmeden bunu söylemek çok bunun için erken. Benim önce bir pazartesi salıyı bir görmem gerekiyor açıkçası. Gelelim GMSTR tarafına. Orada da biz bu hafta 1122 TL'nin yüksek seviyeyi gördük. Hatta bakın hatırlayın, Fed akşamı dedim ki ya bir gün önce %5 hacimli bir kapanış aldı. Bu beni bir tedirgin etti dedim. Hatta yatırımcılara almayın dedim. Fed akşamı anlattım. Çünkü bu dedim altın S1 gibi acaba düşüşün devamı gelebilir mi? Beni bir tedirginliğe soktu demiştim ama bu hani Fed kararı sonrası bu tekrar yükselişe de geçebilir dedim. Hani orada böyle son haftada ufaktan böyle bir sinyal veriyordu zaten. Şunu söyleyeyim, GMSTR tarafında baskı devam eder. Burada bakın satış konusunda birazcık daha şöyle düşünüyorum. Eğer yukarıdan maliyet, mesela kaçta kapatmışız bakalım, 920 TL. Eğer maliyetlenmeniz buraya yakınsa aşağıdaki seviyede kârdaysanız bence kârınızı alın. Düşük riskliyseniz dediğim gibi bu portföyünüzün tamamı da olabilir, bir kısmı da olabilir. Hele ki kısa vadeli düşünüyorsanız ben burada kar almayı öneriyorum GMSTR tarafında. Çünkü orada bir baskı olacaktır diye düşünüyorum. Bu benim nacizane kendi yatırımcı olarak da bakış açım. Hele ki dediğim gibi çok aşağıdan maliyetlenenler belki bir kez daha düşünebilir ama bu bölgeye yakın maliyetlerdeyseniz eğer bence kar almayı, en azından portföyünüzün bir kısmından kar almayı bence düşünmeniz gerekir diye düşünüyorum. Alım konusunda şu an için erken. GMSTR tarafında 890 tarafı benim için çok önemli. Hatta şöyle diyeyim, kabaca 900. 906 baskı biraz daha artar ki pazartesi açılışta çok net geçeceğiz. 888 TL. Bunun altında baskının daha da arttığı bir süreç olabilir. Onun için zaten göreceksiniz pazartesi muhtemelen kuvvetli. İnşallah olmaz ama ben açıkçası gene orada pazartesi güçlü bir negatif açılış bekliyorum GMSTR tarafında da. Onun için işte maliyetler, ya ben kendi yatırımcılarımıza, maliyetlerimize biz farklı farklı aldığımız dönemlerde pozisyonlarımız var. İlk etapta yakın pozisyonların birçoğunda kar alma yoluna gittik Cuma günü, onu paylaşayım. Dediğim gibi bu size kalmış tabii ki burada. Kesin bunu yapmalısınız anlamında demiyorum ama şurası net. Çok düşük riskliyseniz, maliyetler yakınsa kar almak uygun bence. Yani kar almayı gümüş ve gümüşe endeksli varlıklarda bence yatırımcı düşünmeli diye düşünüyorum ben. Benim ne olur bakarız ki ben kendi yatırımcılarımıza da söyledim bunu Cuma günü. Karımızı alalım, piyasa bir otursun, dibi gördüğümüzden emin olalım ve bir değerlendirelim bakalım nereye gider. Yeniden güçlü bir alternatif olacak mı bu varlıklar? Ona göre bir değerlendirme yapar. Ona göre yeniden istersek biraz daha aşağı. Ha ne olur belki en dipten almayız ama en azından karımızı alır kenara geçeriz. Zarara geçmemiş oluruz. Ondan sonra da biraz yukarıdan bile olsa tekrar maliyetlenme işine geçeriz. Onun için bir karımızı alıp kenara geçtik. Özellikle yakın maliyetlenmeler konusunda. Bunda da görüşüm budur.
Şimdi en çok merak edilen soru bu olduğu için alalım mı? Hayır, almıyoruz. Satalım mı? Gümüş ve gümüş GMSTR'de bence düşük riskler, kar almayı düşünsünler. Ama daha uzun vadeli düşünenler, biraz daha riski yüksek olanlar da, biraz daha maliyetleri aşağıdaysa dediğim gibi karar biraz onlara kalmış durumda. Söyleyeceğim başka bir şey var mı burada? Şimdi bu hafta ne olur? Şimdi bu hafta önemli. Yani tekrar bu margin call meseleleri gündeme gelir. Yeniden bir tur mal satışı gündeme gelir mi? Bir baskı olur mu? Şeklinde bir takım böyle kaygılar var piyasada. Bir şey daha bakacağım. Bir bilgiyi bir kontrol etmem lazım. Hemen sizlere geri döneceğim. Dolayısıyla çok farklı dediğim gibi bu noktada görüşler var. Onun için yarın bir piyasanın açılışını görelim. Bakın yarın şunu görebiliriz. Bununla ilgili en ufak bir şüphe yok. Yani piyasa tepki verebilir. Fakat bu tepki ne kadar kalıcı? Açıkçası bir miktar ondan bence emin olmak gerektiği kanaatindeyim. O nedenle de alımı şimdilik önermiyorum. Bu arada bu hafta biraz daha fazla yayın yapmaya çalışacağım. Pazartesi günü bu arada Volkan Hoca'nın, Volkan Dükkancı'nın yayını var. Bilmeyenler mutlaka izlesinler. Hisse analizi yapıyor ayrıntılı bir şekilde. Muhtemelen salı günü ben de hafta devamında salı gününe bir yayın koyabilirim. Bundan sonraki sürede onu da paylaşayım. Burada unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Şimdi gelelim Borsa İstanbul tarafına. Borsa İstanbul'da da inanılmaz iyi bir hafta geride bıraktık. %6,5'luk yükseliş var. 13.906'yı bile gördük. Hemen onun altında. 13.838'den kapanış aldık. Şimdi Borsa İstanbul'da özellikle bu hafta finansal kurumlar tarafına bakıyorum. %11.4, aracı kurumlar, finansal kiralama %11.4, aracı kurumlar %11,1, Xbank %10, %10,5, holdingler %9.42, İnşaat 8, %8, işte madencilik tarafına bakıyorum %7 gibi böyle genel olarak genele yayılan ve bankacılık ve holdingler öncülüğünde de bir yükseliş var. Bankacılık çok iyiydi özellikle son 2-3 gün. Sebebine birkaç tane haber akışı var. Bir işte Fitch beklediğimiz gibi kredi notunu değiştirmedi ama kredi not görünümü pozitife çekti ve piyasada Temmuz'da bir faiz indirimi güçlendi. Daha önemlisi BlackRock meselesi. BlackRock dünyanın en büyük yatırım fonu. Dedi ki Türkiye'deki hisse ağırlığımı arttıracağım. %10'a çıkaracağım şeklinde bir açıklama. Demek ki çok güçlü kurumlar, yabancı ilgisi. Zaten son gelen rakamlara baktığımızda az da olsa hisse tarafında, DİBS tarafında yabancının sürekli olarak girdiğini görüyoruz ve bundan sonra büyük kurumların, uzun vadeli bakan kurumların da buraya geleceği fiyatlaması özellikle bankaları etkiledi. Fitch'in not görünümünü değiştirmese de not görünümünü pozitife çekmesi, CDS'i aşağı getirdi ciddi, 210'un altına getirdi. Onun etkisi var. Banka bilançolarının iyi gelmesi bekleniyor. Onun getirdiği bir beklenti etkisi olduğunu görüyorum. Tüm bunlarla birlikte bir de Halkbank davasının dava ertelendi Amerika'daki hava koşulları sebebiyle. Halkbank hissesi üzerine olumsuz etki yarattı ama bankacılık üzerinde hani en azından bir belirsizlik en azından ileri atıldı fiyatlamasını gündeme getirince bankalardaki bu hareketi gördük. Şimdi tabii iki tane önemli mesele var hafta içi. Biri biliyorsunuz BDDK'dan, Merkez Bankası'ndan hafta sonu ek kararlar geldi. İşte kredi kartı limitleriyle ilgili, kredi kartı borçları yapılandırması ile ilgili, yeni ev alımı ile ilgili, ilk ev alacaklara kolaylık sağlanıyor biliyorsunuz. Dolayısıyla çok tartışıldı. İşte burada ayrıntısına girmeyeceğim. Yani neden bu limitler kesiliyor? Limitleri kesmenin işte enflasyonla mücadeleye ne katkısı var ki? İşte çok doğru değil. İnanılmaz bir tartışma var sosyal medyada. Bunun üzerine BDDK ek açıklama yapmak zorunda kaldı. BDDK diyor ki hani çok yüksek limitler işte özellikle bu sanal bahis, sanal kumar meselesine yönlendiriyor vatandaşı veya özellikle spekülasyonun arttığı dönemlerde kullanılmayan limitlerin dövize veya altına kaydığı durumlar söz konusu olabiliyor. Hani biz birazcık finansal borçluluğu azaltmak adına, finansal sistemi güçlendirmek adına bu adımı atıyoruz şeklinde bir açıklamayla geldi. Sadece o değil tabii, Merkez Bankası'ndan da adımlar var. Merkez Bankası'nın adımları da tüketici kredili mevduat hesaplarının büyümesini sınırlıyor. Hani hatırlayın, PPK metninde iç talep görece güçlü diyor. Yani yavaşladı ama dezenflasyona katkısı yavaşladı diyor. Dolayısıyla da hani böyle bir adım, hatta belki de yayında paylaştım ya da yazılarımda, hani biz makro ihtiyati adımlarda gevşeme beklerken tüketici kredileriyle ilgili ek bir sıkılaşma gelirse şaşırtıcı olmaz şeklindeki bu yayında, sizinle olan yayında belirttiğimi bilmiyorum ama yazı ve raporlarımda buna değinmiştim. Onu da gördük. Dolayısıyla da birçok amacı aynı anda hedefleyen BDDK ve Merkez Bankası'na hedefler var. İşte yabancı döviz kredilerinin büyümesi düşürüldü, büyüme sınırı. Orada işte ülke içine carry girişlerinin daha dezavantajlı hale getirilmesi hesaplanmaya ya da isteniyor diyelim. Net net de tartışmalar devam ediyor hala. İşte neden bizim limitlerimize göz dikildi? İşte sağlık harcamaları olabiliyor, beklemediğimiz bir gelişme olabilir. Onun için limitleri tutuyoruz diyenler var. Orada da BDDK şu açıklama yapıyor. Diyor ki 400 bin TL'nin üzerinde limiti olanlar zaten toplam kredi kartı sahiplerinin %25. Toplam kredi kartı sahiplerinin %75'i 400 bin TL'nin altında, onlar etkilenmiyor zaten diyor. Dolayısıyla Üst düzey aslında biraz şöyle bir algı da oluşuyor. Yani üst düzey gelir grubunun harcamasını kısmaya yönelik. Çünkü ağırlıklı oranın talebi durdurulamadığı için. Tabii burada sadece enflasyonla mücadele yok dediğim gibi. Burada işte borçluluk oranını mümkün mertebe finansal sistemin dayanıklılığını artırmaya yönelik çalışmalar da var. Onun için ve piyasada ikiye ayrılmış durumda. Bir kesim doğru adımlar diyor, bir kesim yanlış adımlar şeklinde tartışmalar da devam ediyor. Yani ben biraz şu görüşteyim. Bir tarafı itibariyle bakıldığında alınan adımların bazı yönleri itibariyle doğru, bazı yönleri itibariyle de özellikle bazı kesimleri zorlayıcı bir tarafı olabilir diye düşünüyorum. Net net de kesin doğrudur, kesin yanlıştır şeklinde bir yorumum yok bununla ilgili. Ama şimdi çok uzattım belki, lütfen kusuruma bakmayın. Bu iş bankacılık endeksini baskılayabilir mi? Bankalar için çok olumlu bir haber akışı değil bu. Bu arada şunu söyleyeyim. Bence bu ne zaman çok olumsuzluk yaratır? Kredi kartı limitleri gelir beyanına tabi olacak. İşte gelirin 2 ya da 4 katı kadar en fazla alabileceksiniz. Orada sıkıntı olur. 2007 Ocak gibi uyumlandırmanın başlaması düşünülüyor. Oralarda sorunlar çıkacaktır. Oralarda asıl piyasa çok sıkışacaktır diye düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Şimdi bankacılık endeksini elbette ki bu bir miktar baskılayabilir. Sonra salı günü enflasyon gelecek. Piyasa beklentisi 4.3'lerde, %30 hemen 29'un hemen altı bekleniyor. Bu arada bugün İstanbul enflasyonu geldi. Aylık %4.56. Bakıyorum sağlık bir ayda %11.9 artmış İstanbul'da. Ulaştırma 9.9 oranında artmış. Çeşitli mal ve hizmetler 8.52 artmış. Yani şu yönetilen, yönlendirilen fiyat artışlarının aslında enflasyon üzerinde ne kadar etkili olduğunu görüyoruz. Çünkü Sağlık Bakanlığı, Ulaştırma Bakanlığı yeniden değerleme oranı kadar bir zam yaptı fiyatlara. Onun altında yapmadı. Kamuda bütün herkes yeniden değerleme oranı kadar onun altında yapmadı. Biliyorsunuz vergilere %19 civarı bir yeniden değerleme oranının altında bir artış yapılmıştı ama sağlık ulaştırma tarafı öyle değil. Hatta muayene ücretleri onun da üzerine %30'luk zam yapılmıştı. Onun etkisini görüyoruz. Şimdi soru şu, İstanbul %4,5 geldiyse kaç gelebilir? Tabii net bir şey İstanbul'un üstünde altında demek mümkün değil ama ben %4,34'lük bir enflasyon bekliyorum. Kabaca işte 29, 8, 30 civarı bir yıllık enflasyona tekabül edeceğini düşünüyorum. Tabii kritik soru şu, borsa bunu nasıl fiyatlar? 4-4,5 arası bir enflasyon hani artık bence bir miktar fiyatlandı ama 4,5'un üzerine, hele ki 5'e yakın. 5'in üzerinde beklemiyorum. 5'in üzerinde gelirse zaten yıllık enflasyon yukarı gider. Elbette bu ekstra bir baskı getirir. Çünkü hiç bu piyasa, şu an piyasada bir iki tane bağımsız analist de gördüm ama onun bazında çok konuşulan bir senaryo değil bu. Bir miktar elbette baskı getirebilir ama yani ivme momentum güçlü olduğu için hani yüksek bir enflasyonda bile çok büyük sert satış gelir mi ondan emin değilim ama bankalar tarafının yarın negatif açılma ihtimalini güçlü görürüm. O zaman ne yapalım Borsa İstanbul'da? Yani teknik olarak teknik konuşuyorum. Teknik olarak güçlü bir ivme var ama trendde bir yorgunluk ve bir yönsüzlük işareti alıyorum. Dolayısıyla neye bakmak lazım? Yeni para girişine bakmak lazım. Yeni para girişi desteklerse elbette bu ivmenin devamı beklenebilir ama bu hacimsizlik meselesi biraz azalırsa hani belki orada bir dinlenme, söz konusu olabilir. Bana diyor ki teknik 13.032 üstünde kaldığı sürece yön yukarı. Dolayısıyla burada şu tercih edilebilir yeni pozisyon açmada. Özellikle hani bir miktar geri çekilme olursa eğer, bir miktar geri çekilme durumunda yeni pozisyon açmak çok uygun. Mesela teknik yine bana diyor ki yani kabaca böyle 13.500'lerin altına indiğinde 13.200'ler, 13.100'ler buralar çok iyi alım yerleri. Çok iyi alım bölgeleri olabilir. Buralara doğru geri çekilmelerde alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Onun için ilk etapta hani bu seviyelerden tabii ki bir teknik yani gidişata bakmak lazım ama bir baskı geliyorsa eğer endekse bu seviyelerden yeni pozisyon açmaktansa bu baskının nereye kadar indiğini bir görüp ona göre pozisyon açmak çok daha uygun gibi görünüyor. Ama genel olarak dediğim gibi bir trendde yorgunluk, bir para gelişi, hacimde ufak bir azalma olsa da güçlü bir seyri Borsa İstanbul tarafında da görmeye devam ediyoruz genel itibariyle. Evet, çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Herkese mutlu, güzel ve huzurlu bir pazar günü diliyorum. Görüşmek dileğiyle.